Büyük salonun tam ortasında, perdenin arkasında duruyordu. Birkaç dakika sonra bir intro girecek ve coşkulu kalabalık çığlık atacaktı. Yardımcısı ceketini düzeltti. Sonra eliyle saçını hafifçe dağıttı. Intro bitmek üzereydi. Gözlerini kapattı. Aklına papatyalar geldi. Şu an tek istediği yeşilliklerin olduğu bir tepede papatya kokularıyla huzur bulmaktı. Intro bitti. Orkestra müziği başlattı. Perde açıldı. Gözleri kapalıydı. Yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Şarkıya başlaması gerekti ama başlayamamıştı. Papatya kokusu burnuna geliyordu. O sırada binlerce insan hep bir ağızdan şarkıyı söylemeye başladı. Gözlerini açtı. Olduğu yerin farkına vardı ve sahnenin ortasında olan merdivenden aşağı indi. Elinde mikrofonu şarkısına başladı. Bir yandan dans ediyor, bir yandan şarkının sözlerini unutarak söylüyordu. Menajeri konser alanından bütün gazetecileri çıkardı. Uzun süredir hal ve hareketlerinde farklılık sezdiği için temsil ettiği sanatçısının sahneye sarhoş çıktı, şarkı sözlerini unuttu manşetleriyle karşılaşmayı istemedi. Konserin ilk yarısı bitmek üzereydi. Burak seyircilerin arasında gördü onu. Gözleri dolu dolu bakarken perde kapandı. Kulise doğru heyecanla koştu. Tek isteği hızlıca üstünü değiştirip sahneye geri çıkmaktı. Çünkü sahneden ona yazdığı şarkıları söylemek, onunla bakışmak, özlemini dindirmek istiyordu. Aylardır görmüyordu onu. Yokluk hissini daha fazla içinde yaşamak istememişti. O sırada menajeri seslendi. İyi olup olmadığını sordu. Tedirgin olmuştu. Ceketini çıkardı Burak. Ardından gömleğini. Yan koltukta olan tişörtü giydi.
Ben hazırım. İkinci yarı başlasın.
Menajeri şaşkın bir halde giymesi gereken tişörtün bu olmadığını anlatmaya çalıştı. Burak cümlesini bitirmesine izin vermeyerek
Ben bunu giymek istiyorum.
diye susturdu. İkinci yarı anonsu yapıldı. Burak yerine geçti. Orkestra başladı. Perde açıldı. Erken başlayan ikinci yarı için seyirci yerine geçmeye çalışırken Burak şarkısını söylemeye başladı. Konserin bitmesine 35 dakika vardı. İlk şarkısı bitti, diğerine başladı. Gözleri onu arıyordu. Sahnenin bir sağına gidiyordu, bir soluna. Yoktu bıraktığı yerde. Seyircilerin arasına indi. İnsanlar mutluluktan çığlık atarken Burak sadece onu arıyordu. O gitmişti. Sahneye geri çıktı. Son iki şarkıyı yarım söyleyerek konserini bitirdi. Perdeler kapanırken eliyle dur işareti yaparak perdenin kapanmasını engelledi. Birkaç adım atarak seyirciye yaklaştı.
Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. 10 yıllık sanat hayatımda en çok mutlu olduğum an hep burasıydı.
İnsan bazen kendini anılara sıkıştırabiliyormuş. Konsere başlamadan önce zihnimde birkaç sahne canlandı ve ben oraya sıkışıp kaldım. Anılar insanı hayatta tutan, hatta yaşamayı sağlayan en güzel.
Cümleyi tamamlayamadan sahneden indi. Hiç kimseye bir şey söylemeden ceketini alıp arabasına bindi ve gözlerini kapattı. Bir ana sıkışmıştı. Zihninin içinde oluşan fotoğraf kareleriyle o zamanları tekrar yaşamaya çalışıyordu. Papatyalar, yeşillikler ve güneş. Yol akarken beyninin içinde en sevdiği filmi izliyordu. Bu konuma gelebilmek için yıllarını vermişti. Binlerce emek, kayıplar, acılar, mutluluklar ve daha nicesi. Şimdi istediği her şeyi aldı ama yetmiyordu. Milyonlarca hayran, sayısız konser, muhteşem bir saygı ama tatminsizlik ağır basıyordu. Araç evinden içeri girdi. Kapattı telefonunu ve şoförüne diyerek evine çıktı.
Sen gidebilirsin.
Güvenliği aradı. Menajeri dahil etrafında olan herkesin ismini verdi. Kimseyi istemiyordu. Bu ilk defa olmuyordu. Son birkaç yıldır hep o ana sıkışıp kalıyordu. Özgür olduğu, gönül rahatlığıyla çimlere uzandığı, papatya kokularıyla çevrili o güzel an. Evine girdi, perdeleri açtı. Gecenin aydınlatmasını istiyordu evi. Sabah aldığı papatyaları koydu başucuna. Kendi yalnızlığına sarıldı. O geldi. Rüzgar gibi okşuyordu saçlarını. Kokusu tüm odayı sarmıştı. Terk edilmenin verdiği ağır öfke vardı içinde. Egosuyla savaşan.
Nereye gittin?
Dedi.
Nereye gittin?
Diye cevap geldi boşluktan. Gülümsedi.
Doğru. Sen hep benim söylediğimi söylersin değil mi bana?
Bu sefer sadece rüzgarın sesi geldi. Hatırlamak en büyük lanetiydi. Çıkardı bütün albümleri, döktü masanın üzerine tüm fotoğrafları. Tek tek baktı hepsine. Çocukluğu, ailesi ve gençliğiyle göz göze geldi. Kazandığı bu hayat uğruna benliğini kaybetmişti. Benliğine aşık olmuştu. Kendinden başka kimsesi yoktu. Benliği onu terk edince gitti içindeki çocuk. Tüm saflığı oydu. Bütün fotoğrafları kazıdı beynine. Birleştirdi tüm anları zihninde. Kendi içerisinde olan yalnızlığına kimseyi dahil etmek istemiyordu. Ne ailesini ne arkadaşlarını. Uzandı yatağına, tuttu ellerini. Kendine sığındı yine, yeniden. Gençken, daha yolun başında bir toyken hep aynı tepeye gider, bugünlerin hayalini kurardı. Yeşillikler, çiçekler, ağaçlar, papatyalar. Hepsinin tam ortasında bugünleri yaşardı.
Hayallerinde kalabalık masaları, güzel dostlukları vardı. Şimdi kariyer olarak hayalini gerçekleştirdi. Ama sosyal hayat olarak başaramadı. Hem o hayal kurmaya aşıktı. Hayal içerisinde yaşamaya. Gerçekleşince istediği gibi yapamadı hiçbir şeyi. Bu düşüncelerde boğularak uyuyakaldı. Uyandı, duşa yürüdü. Soğuk suyla ayılttı kendini. Kapı çaldı. Papatyalar gelmişti. Hiç bozmadığı bir rutiniydi bu. Gençliğinden beri çok sevdiği papatyalardan hiç vazgeçmemişti. Her nerede olursa olsun her gün yeni papatyalar alır, kokusunu içine çeker ve masanın üstüne bırakırdı. Papatyalar ona gençliğini, hayallerini ve anlarını veriyordu. O da birçok an yaratıyordu ve yaşıyordu. Gerçek gibi. Çünkü bu hayatta yaptığı en iyi şey buydu. Anlarda yaşamak, hayallerle kaybolmak.